Herkese selamlar. Fener Gol Gol'ün en heyecanlı, en sıcak gündemli bölümüne hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize o çok değerli katıl butonuyla destek olmayı sakın unutmayın. Bugün masamızda öyle bir isim var ki şampiyonluk yolunda son meşaleyi yakacak adam olabilir diyoruz. Ademola Lookman.
Kesinlikle. Özellikle Sadettin Saran başkanlığındaki yeni yönetimin o yıllardır süren şampiyonluk hasretine son vermek için ne kadar kararlı olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Yani Guendouzi, Musaba, Mert Günok gibi nokta atışı transferlerle devre arasına resmen fırtına gibi girdik.
Aynen.
Szymański'nin de dün Rennes'e gidişiyle oluşan boşluğu doldurmaktan da öte, bu hamle takımı bambaşka bir seviyeye taşıyacak bir hamle olabilir.
Aynen öyle. Becao ve İrfan Can'ı Kasımpaşa'ya kiraladık. Fred ve Oğuz'a talipler olduğu konuşuluyor. En-Nesyri'nin durumu da netleşecek gibi. Yani kadroda büyük bir revizyon var.
Var var.
İşte bu yapının en kritik parçası sol kanada düşünülen o dinamit oyuncu Ademola Lookman olabilir. Ve son bilgilere göre oyuncuyla anlaşma tamam gibi.
Evet, öyle söyleniyor.
Atalanta ile aradaki o meşhur beş milyon euroluk fark da kapanmak üzereymiş.
O zaman lafı hiç uzatmayalım. Nedir bu Ademola Lookman'ı bu kadar özel kılan? Gelin hep birlikte kariyerini, oyun stilini ve Fenerbahçe'mize neler katabileceğini en ince ayrıntısına kadar bir inceleyelim.
Lookman'ın hikayesi tam bir Hollywood filmi gibi gerçekten. Yani Londra'nın o zorlu sokaklarından, Waterloo diye bir altyapı kulübünden çıkıp on altı yaşında Charlton Athletic'e imza atıyor.
Çok genç yaşta.
Orada yaptıklarıyla Everton'a on bir milyon pound gibi acayip ciddi bir rakama transfer oluyor. Daha ilk maçında düşün Manchester City'ye gol atıyor. Yeni yıldız doğuyor diyorsun ama...
Ama işte Everton'daki o istikrarsızlık, sürekli değişen teknik direktörler, bir türlü oturmayan sistem, onun gelişimini biraz sekteye uğratıyor aslında.
Doğru.
Sonra bir Almanya macerası var, R B Leipzig. Kiralık gittiği ilk dönemde on bir maçta beş gollük inanılmaz bir performans sergiliyor. Ama bonservisiyle transfer olduktan sonra pandemi ve diğer etkenlerle o yakaladığı momentumu kaybediyor.
Ve o meşhur an, Fulham formasıyla West Ham'a karşı son saniyede kaçırdığı o zayıf Panenka penaltısı. Herhalde kariyerinin en dip noktası olarak görülüyordu o an.
Kesinlikle.
Hatta hocası Scott Parker, böyle penaltı atamazsın, çocukça bir hata demişti. O anın yıkımını kendisi bile tarif edemediğini söylüyor. Düşünsene o baskıyı.
İşte karakter tam olarak burada ortaya çıkıyor. O penaltıdan sonra pes etmiyor. Leicester City'de kiralık olarak tekrar kendini buluyor ve asıl patlamayı yapacağı yere Atalanta'ya transfer oluyor.
Gasperini'nin elinde.
Giampiero Gasperini'nin elinde adeta yeniden doğuyor. İlk sezonunda on beş gol, altı asist yapıyor. Muazzam bir başlangıç.
Ve tabii ki o unutulmaz iki bin yirmi dört Avrupa Ligi finali. O sezon hiç ama hiç yenilmemiş Bayer Leverkusen'e karşı yaptığı hat-trick.
Tarih yazdı o gece.
Bu performansla Atalanta'ya tarihinin ilk Avrupa Kupası'nı kazandırdı ve iki bin yirmi dörtte Afrika'da yılın futbolcusu seçildi, Ballon d'Or'a aday gösterildi. Yani dipten zirveye çıkan, mental olarak inanılmaz güçlü bir oyuncudan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bu kariyer bize şunu gösteriyor. Bu adam sadece yetenekli değil, aynı zamanda baskı altında ayağa kalkmayı bilen gerçek bir karaktere sahip.
Fenerbahçe için aranan çıkan yani.
Kesinlikle.
Peki, gelelim sahadaki profiline. Lookman'ı en iyi tanımlayan kelime öngörülemez diyorlar. Nedir bu öngörülemezlik?
Diye bir oyuncu. En büyük silahı birebirdeki dominasyonu.
Hı
O progresif driblingleri, ani yön değiştirmeleri ve kıvraklığıyla savunmacıları gerçekten çaresiz bırakıyor.
Özellikle o dar alandaki yetenekleri müthiş değil mi? Düşük ağırlık merkezi sayesinde çok çabuk hızlanabiliyor ve rakibini bir anda ekarte ediyor.
Tabii.
Bizim ligimizdeki o kapalı savunmaları, o otobüsü çeken takımları açmak için tam aradığımız anahtar oyuncu bu işte.
Kesinlikle. Sadece kendine değil, çevresindekilere de pozisyon hazırlıyor. Düşünsene Asensio ve Talisca gibi oyuncularla oynayacağı zaman bu yaratıcılığı takımı resmen uçurur.
Uçurur.
Çok yönlülüğü de cabası. Asıl mevkisi sol kanat olsa da sağ kanatta ve forvet arkasında da aynı verimlilikle oynayabiliyor. Bu Domenico Tedesco için müthiş bir taktiksel esneklik demek.
Elini çok güçlendirir hocanın.
İki ayağını da kullanabilen, bitiriciliği çok yüksek bir oyuncu. Zayıf yanları yok mu? Elbette var.
Nedir mesela?
Fiziksel yapısı gereği hava toplarında çok etkili değil. Bir de sırtı dönük oyunda zaman zaman zorlanabiliyor ama Fenerbahçe'de bu açıkları kapatacak oyuncular var. Yani bizim ondan istediğimiz şey topu üçüncü bölgeye taşıması ve orada o kaosu yaratması.
Tam olarak bu. İstatistikleri de bunu destekliyor zaten. Serie A'da beklenen asist, denenen dribling ve ceza sahasında topla buluşma gibi metriklerde hep en üst sıralarda yer alıyor.
Peki bu transferin hiç mi riski yok? Taraftarlarımızın aklındaki en büyük soru işaretlerinden biri sakatlık geçmişi. Bu konuda ne diyebiliriz? Çok önemli bir nokta. Transfermarkt verilerine baktığımızda kariyerini tehdit edecek çapraz bağ kopması gibi çok büyük bir sakatlığı olmadığını görüyoruz. Bu iyi haber.
Evet, bu en önemlisi.
Ancak özellikle iki bin on sekiz on dokuz sezonunda olmak üzere kas yaralanmaları, darbeye bağlı sakatlıklar ve bilek sorunları yaşamış.
Hmm.
Son olarak geçen sezonda bir diz probleminden dolayı yirmi bir gün, bir önceki sezonda hamstring sakatlığından otuz altı gün sahalardan uzak kalmış.
Yani cam adam değil ama dikkat edilmesi gereken bir durumu var. Yoğun maç trafiğinde özel bir program uygulanması gerekebilir.
Kesinlikle.
Diğer konu ise maliyet. Rakamlar resmen havada uçuşuyor.
Atalanta kapıyı kırk beş milyon eurodan açtı. Hatta bazı yerlerde kırk beş plus beş istiyorlardı diye okudum.
Çok yüksek.
Euro seviyelerinde.
Oyuncuya verilecek maaş da var bir de.
Tabii, oyuncuya önerilen maaşın ise bonuslarla birlikte yıllık dokuz on milyon euro olduğu söyleniyor. Bu Süper Lig rekoru olabilir.
Ama şöyle bir durum var. Yönetimimiz bu parayı veriyorsa şampiyonluğun ne kadar istendiğinin en büyük kanıtıdır bu. Guendouzi'ye verilen parayı düşününce Lookman gibi bir fark yaratan oyuncu için bu rakamlar bence normal karşılanmalı.
Ben de aynı fikirdeyim. Bu transferin zamanlaması da çok manidar. Lookman yazın Inter'e gitmek istedi ama kulüpler anlaşamadı. Atalanta'da mutsuz olduğu ve ayrılmak istediği biliniyor. Bu durum Fenerbahçe için büyük bir fırsat yarattı.
Ve tabii ki o malum kulübün de ilgisi vardı. Galatasaray Victor Osimhen aracılığıyla Lookman'ı ikna etmeye çalıştı. Sadece bir transfer değil, rakibe atılmış net bir çalımdır.
Kesinlikle öyle. Fenerbahçe yönetimi Ertan Torunoğulları ve Devin Özek, İtalya'ya giderek bu transferi bitirmek için ne kadar ciddi olduklarını gösterdiler.
Bu çok önemli bir hamle.
Oyuncuyla kişisel şartlarda anlaşılması yönetimin elini güçlendirdi. Artık tek konu Atalanta'yla ödeme planı ve o son beş milyon euroluk farkın nasıl kapatılacağı.
Sizce bu transfer biter mi değerli izleyiciler? Yorumlarınızı dört gözle bekliyoruz. Lookman'ın o çubuklu formayı giymesini ne kadar istiyorsunuz? Toparlayacak olursak Ademola Lookman transferi eğer gerçekleşirse Fenerbahçe sadece bir yıldız değil, şampiyonluk yolundaki en büyük kozunu kadrosuna katmış olacak.
Kesinlikle.
Hızıyla, tekniğiyle, karakteriyle ve zafer açlığıyla bu takıma bambaşka bir hava katacağı kesin.
Sadettin Saran yönetiminin vizyonunu ve bu yolda ne kadar gözü kara olduğunu gösteren bir hamle bu. Bu transfer sadece bu sezonun değil, önümüzdeki birkaç yılın da kaderini değiştirebilir.
Gelişmeleri an be an takip edip sizlere Fener Gol Gol kanalından aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı ve katıl butonuyla ailemize destek olmayı sakın unutmayın. Son bir soruyla bitirelim. Ademola Lookman, Fenerbahçe formasıyla bir sezonda kaç gol atar?
Güzel soru.
Tahminlerinizi yorumlara yazın, bakalım kim bilecek. Hoşça kalın.